Bak benim zeytin kökünde altmış metre var kardeş bak. Hem bak açılmış bak ula. Buradan da açılan yer vardı bak oraya yarılmış bak. Hemen gitmeye hazır bak. Bu şu anda buraya benim arazi. Şu gördüğünüz yer benim zeytinlik şu anda. Vermediğim zeytinlik. Ee, şu anda buraya araziye geldik. Orada çalışan görevliler bize aşağıda e, kazılan olduğu, e, madenin olduğu yere fotoğraf çekmemize izin vermediler. Ha benim ben biliyorum kanunları.
Araziler gelmiş buraya resim resim çekmeye çalışıyorlar. Müdahale etmeye çalışıyorum.
Ya üç tane burada. Siz de elemansınız. Burada üç tane kapalı tünel var.
Sen ne yaptın?
Doğru mu?
Biz bilmiyoruz teyze. Tünel müneli bilmem. Orası bizi ilgilendirmiyor bak. Bizi burası ilgilendirir. Ya.
Bu tünel ne zamandır açılıyor?
Bir sene, bir seneden beri. Bir sene oldu geçti işte.
Siz onlara bunun izinsiz olduğunu söylemiştiniz. Size tepkileri ne oldu?
Söyledik, söyledik, dinleyen yok, dinleyen yok. Kazandığım, ben Asarardı Hacı Bayramlar tarafını kapalı ocakla Hisarardı. Düşüyorsun oğlum. Hisarardı, Asarardı işte Hacı Bayramlar tarafına kapalı ocak açacaklardın. Bundan dört sene önce ben davaları kazandım. Ve maalesef kanunları çetime dinleyen yok, kazandıklarımızı dinleyen yok. Oraya bile devam etmeye çalışıyorlar şu an.
Şimdi burada daha yakın e, uzaklıkta.
altmış metre maden kanununa göre benim ev uzak olması gerekirken maden kanununa göre gördün on beş metre yok. Açılmış, yarılmış. Hemen benim zeytinlik hemen kısa bir zamanda kaybili, göçübili maden ocaklarının içine. Doğru mu? Kaybili her an içi, zeytinliğin vermediğim. Dinle. Huduva böyle buraya siz yola çakan bozmuşsunuz rahmetli babamın yolu. Şimdi benim maden kanunlarına göre benim yerin tapusunun yanından altmış metre yaklaşmamalar lazım kömür şey. altmış metre var mı gidilen yeri? Bakın bakalım kendiniz bakın. Siz de Türkiye batı var mı? Yok. Yok. Başlattık. Başlatsan hukuki mücadele hemen bir günde bitmiyor ki. Aylar yıllar sürüyor. Ve onlar da işlerini devam ediyorlar şu anda. Yani kanunları çiğneyerek, kanunları dinlemeyerek, e, adalet değil Türkiye'de bir şey yok. Herkes e, yani ondan yönünde yürüyor şu anda. Maden ocakları bildiklerini kömür çıkarıyorlar. Kapalı altından açık ocaklara e, bir şey bulamadılar. Doğru dürüst randımanlı kömür bulmayınca yer altını başladılar. Yer altından kömür çıkarıyorlar, tamam. Ama ondan da çetini almadan kanunsuz olarak sürdürüyorlar şu anda. Ve kanunları da olsa da çetini de alamadılar ama biz kanunlarda davalar kazansak yine sürdürüyorlar. Kanun değil bir şey dinlemiyorlar, anlatabildim mi?